Günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar sabah kahvaltısına krep yapıyorum. İçine e, süt, un, tuz, karabiber, pul biber e, ve kekik koydum. Burada birazını pişirdim. Birini de, birini de şöyle tavaya koydum arkadaşlar. Pişiyor. Bugün kahvaltıya krep yiyeceğiz arkadaşlar. Baharatlı krep. Buradaki de pişenler. Kanalıma ve evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kumkuat, e, kamkat da denilen bir süs bitkisini bu toprağa e, yerleştireceğiz arkadaşlar. Sizi, size ilk önce bu bitkiyle ilgili bilgi vereyim arkadaşlar. E, Güney Asya'da yetişen e, süs bitkisi olarak bilinen ama meyveleri de yenen bir bitkidir. E, yeri, ana vatanı Güney Asya'nın tropikal e, yerleridir. E, genelde dışarıda yetiştirilir arkadaşlar. Evde yetiştirmek isteyenler için e, çok zahmetli bir e, olaydır. E, eğer evde yetiştirecek olursak pencere kenarlarında ya da pencerenin dış kısmında hava sirkülasyonu olan yerlerde e, yerleştirilmesinde fayda vardır. Toprağı ise arkadaşlar e, önce humuslu toprak, e, arkasından e, normal kırmızı toprak, e, ondan sonra içine böyle gördüğümüz e, taşlardan koyacağız arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte hep beraber e, bunun nasıl yerleştirildiğini e, sırasıyla aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Önce e, hayvan gübresi olan bir e, toprağı aldım arkadaşlar bahçemizden. Şimdi kovanın içine yerleştiriyorum yavaşça. Arkadaşlar bu bitki senede iki defa çiçek açıyor. iki üç defa da meyve veriyor. Hava sirkülasyonu olan her yerde yetişiyor arkadaşlar. Şimdi bunu koyduk. Birazcık şöyle sıklaştıralım arkadaşlar. Bir de yirmi beş otuz santimetre eninde kalınlığında böyle yükseklikte bir saksı kullanmalısınız arkadaşlar. Daha küçük saksılarda yetiştirilemez. Yetiştirilse bile arkadaşlar kurur. Bir işe yaramaz. Şimdi bunu toprağa yerleştirdikten sonra taşlarımızı koyuyoruz. Taşın ismi neydi? Arkadaşlar biz e, bu taşları bahçeden topladık. Normalde e, internetten araştırırsanız bunun bununla ilgili bir taş ismi söyleyecekler. Ben şimdi aklıma gelmedi. Söyleyemiyorum. Ben bahçeden topladığım herhangi bir taşı içine koydum. Şöyle sıklaştırdım. Şimdi daha önceden eşimin aldığı, kovaya yerleştirdiği kumkat bitkisini de önce kenarlarından Toprağı alaraktan şöyle bir kat daha yerleştirelim.
Oraya koyma. Öbür tarafa koy, ondan sonra.
Buraya mı? Arkadaşlar önce şöyle bir kenara koyalım fazlalıkları. Bitkinin kökünün çıkmasını rahatlıkla sağlayalım ki bitkimize zarar gelmesin, bitkimiz kırılmasın. Kolayca dikelim. Arkadaşlar bu şekilde toprağınızın dip kısmından tutup bitkiye zarar vermeden şöyle kök kısmını güzelce yerleştirelim orta kısmına. Arkadaşlar göz kararıyla orta kısmını ayarlayacaksınız. Bitkinizin yüksekliğine göre de kum yerleştireceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok fazla su isteyen bir bitki değil. Gördüğünüzde hafif kuruluk varsa, alttan çok hafif bir e, su çıkıyorsa ondan sonra sulamalısınız. Bir de pencere kenarlarında e, genelde tutmalısınız. Dediğim gibi hava sirkülasyonu olan yerlerde yetişen bir bitki. E, portakalla e, mandalinayı andıran bir bitki arkadaşlar. Tat olarak. Zaten narenciye grubuna giriyor arkadaşlar bu bitki. Sonra şuradaki kalanları da biz şöyle aktaralım arkadaşlar. Yavaşça. Sonra yayarız. Arkadaşlar çok fazla bitkinizi sulamanıza gerek yok. Çok fazla bir su isteyen bir bitki değil. Dediğim gibi çok hafif kuruluk olduğu zaman, ortaya çıktığı zaman az az dökecek şekilde ayarlamalısınız. Bir de ilk yaptığınız zaman can suyu çok önemli arkadaşlar. Benim toprağım şu anda ıslak nemli olduğu için ben can suyu koymayacağım. Siz eğer kuru toprak kullanıyorsanız mutlaka can suyu kullanacaksınız. Hafif de elinizle şöyle arkadaşlar bastırarak da dibinin sıklaşmasını sağlayın. Ağacınızın su aldıkça gevşemesini engellersiniz. Arkadaşlar bu bitkinin bakımıyla da ilgili bir bilgi vereyim. Eğer tuz oranı yükselirse bitkinizin yapraklarında çürümeler oluşur, kararmalar oluşur. Yaprakların dökülmesi görülür arkadaşlar. Eğer bunu anladığınız an Toprağını değiştirirseniz, kırmızı toprak, dediğim gibi hayvan gübresi olan bir toprak kullanırsanız bunu önlemiş olursunuz. Evde çiçek değişimi, saksı değişimi böyle kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu kumkuat bitkisiyle ilgili değil, diğer bitkilerle de ilgili geçerli. Ben şöyle rahatlıkla koydum. Arkadaşlar dediğim gibi ben bu bitkiye su koymayacağım çünkü dibi sulu bayağı bir. Çünkü eşim çok sulamış. Aslında kuru kum da koyabiliriz üzerine e, normalleştirmek için. Çok yaş çünkü. Arkadaşlar özellikle e, şöyle altı delik olan e, saksıları tercih edin. Çünkü dediğim gibi hava sirkülasyonu sağlar. Eğer kapalı olursa alt e, hava sirkülasyonu sağlamadığı için bitkiniz kurumaya başlar. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. E, umarım e, videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu beğenme tuşuna basmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayalım. Farklı vloglarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.